Öncelikle bir noktanın altını çizmek lazım, alçaklığın mazereti olmaz. Alçak her yerde alçak, alçaklık dünyanın her köşesinde alçaklıktır. Türk'üm, Müslümanım, laik biriyim ya da Atatürkçüyüm demekle de, süslü nutuklar atmakla da alçaklığın üzeri kapatılamaz. Alçaklık, hiçbir ideoloji, inanç ya da kutsal değerle maskelenemez, gizlenemez. Alçak, nerede olursa olsun, hangi kılığa bürünürse bürünsün alçaktır. Alçak olmayan, zalimlere destek vermez. Onlarla birlikte olabilmek için mazeretler üretemez. İnsan olan, insanlıktan istifa etmemiş biri, her daim ve her şart altında mazlumun yanındadır. Hele hele bebekler katledilirken sesini çıkarmayıp bir köşeye çekilemez. Soykırım karşısında sessiz sedasız kalamaz. Hiç mazeret üretmesin. Hiçbir şekilde gizlenmeye çalışmasın. Bunları yapıyorsa, o bir alçaktır. Çatışmanın, savaşın, en sert mücadelenin bile kuralları vardır. İnsanlık binlerce yılda üretmiştir bunları. Roma hukukunda da, mecellede de, aşiret ya da kabile hukukunda da farklı değildir. Sadece tarihimize baksalar, anlarlar ve görürler bunları. Osmanlı, bunu en iyi şekilde uygulamıştır. Nerede bir mazlum varsa, ona kucak açmıştır. Gerekirse askerini, donanmasını göndermiştir. Yakın tarihimizde Mustafa Kemal Atatürk vermiştir en çarpıcı örneğini. Çanakkale'de sırtlan sürüsü gibi bu milletin çocuklarına saldıran ve Mehmetçiğin mavzeri, süngüsü ile toprağa düşen anzakların analarına, merak etmeyin, üzülmeyin, onlar bize emanettir, bu topraklarda rahat uyuyacaklar, mesajını vermiştir. Alçaklık yoktur bizim kültürümüz ve tarihimizde. Bugün geldiğimiz noktada, peki bu kadar alçak nasıl çıktı aramızdan, diye sorabilirsiniz. Haklısınız, ben de aynı soruyu soruyorum kendime. Sebebini tartışmayacağım. Zaten bir köşe yazısı ile anlatılacak kadar basit bir mesele değil bu. Sadece insanlığını kaybetmişlerin sergiledikleri alçaklıklara değineceğim. Yanı başımızda, Gazze'de bir insanlık dramı yaşanırken, rahatça oturabiliyorlar. Bilerek ya da bilmeyerek, soykırım uygulayan katillere destek dahi veriyorlar. Hatta içlerinde zevk içinde ellerini ovuşturanlar bile var, bir kısmı mankurt, bazıları da azılı, iflah olmaz alçak bunların. Fark etmez, birlikte aynı amaca hizmet ediyorlar. Katliamı izleyip, İsrail menşeli kahvelerini yudumluyor, hamburgerlerini yiyorlar. Ne yapıyorsun, diye tepki gösterenlere de saldırıyorlar. Koşun, Türkiye'de satılan İsrail mallarında indirim var denilse, birbirlerini ezecekler. Katillere, mazlumların kafasına yağdıracakları mühimmatları sağlamak için birbirleriyle yarışacaklar. İşte alçaklık böyle bir şey. Sıkıntı şu ki, bu alçaklara karşı meydan boş bırakılıyor. Her platformda karşılarına çıkmak, rezilliklerini, alçaklıklarını yüzlerine vurmak, insanlığa davet etmek lazım. Alçaksın sen, alçak yüksek yerlerde boy göstermekle alçaklıktan kurtulmaz diye, tükürürcesine haykırmak gerekiyor. Çünkü insan olmanın da bir gereği ve bedeli var. İnsan olanlar ve insanlık gereğini yapmazsa eğer, alçaklar daha da çoğalıp, müsilaj misali yayılacaklar.
İsrail-Filistin Savaşı, A B D'den, İsrail ve ateşkes açıklaması. Hamas'a hastane iftirası. İsrail, Hamas'ın başlattığı Aksa Tufanı operasyonu sonrası Filistin'deki katliamı sürüyor. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Hamas'ın hastane ve okulların altına saklandığını kaydederek ateşkese karşı olduklarını açıkladı. Son dakika İsrail-Filistin Savaşı haberleri, İsrail, Hamas'ın başlattığı Aksa Tufanı operasyonu sonrası Filistin'deki katliamı sürüyor. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Hamas'ın hastane ve okulların altına saklandığını kaydederek ateşkese karşı olduklarını açıkladı. İsrail, Gazze şeridinde çok tehlikeli bir olay yaşandı. İsrail kaynaklarından alınan bir habere göre, Gazze şeridinde çok tehlikeli bir olay yaşandı. Ayrıntıların yayınlanmasına sansürden dolayı izin verilmez, ordudaki askerlerimiz için lütfen dualarınızı yoğunlaştırın. İfadeleri yer aldı. P E N T A G O N, İsrail sivilleri kasıtlı olarak hedef almıyor. Pentagon sözcüsü Pat Ryder, İsrail, sivilleri kasıtlı olarak hedef almıyor ama Hamas sivilleri kalkan olarak kullanıyor. İsrail'in katliam saldırılarında üç bin beş yüz kırk iki çocuk şehit oldu. Gazze'de yedi Ekim'den bu yana üç bin beş yüz kırk iki çocuk hayatını kaybetti. İsrail'in Gazze'ye saldırılarında her gün ortalama yüzün üzerinde çocuk hayatını kaybediyor. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıldönümünde yüz gemiden oluşan Türk donanması, İstanbul Boğazı'nda tarihinin en büyük geçit törenini gerçekleştirdi. En başta T C G Anadolu olmak üzere gemilerimiz Boğaz içinden geçerken, Türk Yıldızları ve Solo Türk, nefes kesen bir gösteri uçuşu yaptı. Uçaklarımız, gökyüzünde yüz ve ay yıldız çizdi. Nedir? Dosta güven veren, düşmana da korku salan bir yüzüncü yıl kutlamasıydı. Madem öyle, gel böyle Cumhuriyet'in yüzüncü yılı, işte böyle kutlanır. Onlar Filistin'i konuşsun, bizler Cumhuriyeti konuşalım, diyerek optik çarpıtma yapan Atatürkçülük taciri, malum laikçi taş kafalara kapak oldu. Kimin askerleri? Edirne'deki yüzüncü yıl kutlamalarına katılan bir grup, Gazze ile dayanışma için eski cami önüne kurulan çadırın etrafını çevirerek, Mustafa Kemal'in askerleriyiz, sloganı atmışlar. Olayın büyümesini çevik kuvvetin araya girmesi engellemiş. Oradaki laikçi yobazlar mı, Mustafa Kemal'in değil, ancak Netanyahu'nun askerleri olabilirler. Devlet Hoca içeride, ilk günden itibaren, İsrail ile Filistin'in çatışması, bizim meselemiz değil, diyen malum güruh. Vicdansız ve insansızlıklarının yanı sıra cehaletlerini de ortaya koydu. Devlet Bahçeli'nin onlara yönelik şu sözleri ders niteliğindedir: Kudüs ve Gazze güvende değilse, Halep ve Kerkük güvende değilse, soydaşlarımız ve din kardeşlerimiz güvende değilse, Ankara'nın güvenliğinden hiçbir akıl ve vicdan sahibi bahsedemeyecektir. İçimizdeki Netanyahu muhiplerine soruyoruz, Siyonist İsrail'in, tahrif edilmiş arz-ı mevut, vaat edilmiş topraklar, inancı ile ele geçirmeyi hedeflediği coğrafyada Türkiye topraklarının bir bölümünün de yer aldığı gerçeğini.
Yok mu, sayacağız, yahu. Radikal dinci, İsrail kandan beslenen terör devletinin başbakanı Benjamin Netanyahu, Gazze soykırımını savunurken, tahrif edilmiş kutsal kitabına şöyle atıfta bulundu, Hamas'a karşı Yeşaya kehanetini göreceğiz. Batılı devletler ile medyasının ve dahi içimizdeki Siyonist muhiplerinin, laik, demokratik, medeni dedikleri İsrail'in gerçek yüzü, işte budur. Dünden bugüne İsrail'i yönetenler, tağyir edilmiş, bozulmuş kutsal kitapları Tevrat'ın saldırgan prensiplerini hayata geçirmek için mevzilendiler. Kan içicilikleri, soykırımcılıkları, gaddarlıkları ve zalimlikleri buradan geliyor. Ez cümle, İsrail, radikal dinci, bir terör devletidir. Cevabı üzerinde bir sual hal böyleyken, Türkiye'deki laikçiler, İsrail için laiklik geçerli değil mi, yahu, diye neden hiç sormazlar. Tam da burada, yirmi sekiz Şubat darbesinin ultra laikçi generali Çevik bir akla geliyor, özellikle yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi evvelinde ve sonrasında İsrail'i suyolu yapmıştı. J I N S A, Jewish Institute for National Security Affairs, bin dokuz yüz doksan dokuzda Çevik Bir'e özel bir ödül vermişti. Ödül töreni esnasında, A B D'deki önde gelen üç Yahudi örgütünden biri olan J I N S A'nın danışma kurulu başkanı şöyle demişti, günümüzde, Türkiye eğer laik ve istikrarlı bir ülke ise bunu Çevik Bir ile birkaç kişinin vizyonuna borçludur. O Siyonist başkan, Çevik Bir'e, siz gerçek bir kahraman ve dünya çapında bir lidersiniz, diye hitap etmişti. yirmi sekiz Şubat sürecinde Çevik Bir'e övgü dolu bir mektup yazan kimdi, peki? El cevap, Loca Efendi Fetönyahu. Bütün hücreleriyle soykırımcı İsrail terör devletinin otoritesine bağlı olan Fethullah Gülen'den bahsediyoruz. Vahşi Batı birkaç gün önce, A B D, Lewiston'da rastgele insanların üzerine ateş açan bir vahşi, yirmi iki kişiyi öldürdü. A B D, üç gün yas ilan etti. Gazze'de soykırım yapan İsrail, şu ana kadar yarısı çocuk sekiz binden fazla masumu katletti. Süper medeni ve acayip insancıl. A B D ile Avrupa devletleri, bu soykırımı coşkuyla, heyecanla destekledi, bir nevi bayram yaptı. A B D Ulusal Güvenlik Konseyi'nin stratejik iletişim koordinatörü sıfatını taşıyan John Kirby, ateşkes olmamalı, sadece Hamas'a yarar, dedi. Brüksel'deki zirvede bir araya gelen Avrupa, İsrail'in devlet terörüne destek birliğinin liderleri mi, ateşkes çağrısı bile yapamadılar.